Ford C MAX mazot havası nasıl alınır? Üst kapağı aldık. Mazot filtremiz burada. Şu beyaz butonlara basarak hortumları çıkartıyoruz. Hortumun birini çıkardık. Diğerini de tornavida yardımıyla basarak çıkartabiliriz. Ben bunu daha önceden çıkartmıştım. Şöyle çıkartalım. Şu iki hortum da çıkık olacak. Daha sonra bir hortumu buraya takacağız. Bir hortum yardımıyla. Ucuna honi takılabilir. İçerisine mazot dolduracağız. Buradan mazot dolduracağız. Diğer hortumdan mazot gelecek. Bu geldiği zaman, yakıt filtresi dolduğu zaman mazot filtresinin havası alınmış olacak. Eğer yakıt bittikten sonra bu işlem yapılacaksa enjektörler de boş olacağı için çalışması biraz daha uzun sürebilir. Ama hava yapmadı, sadece yakıt filtresi değiştiyse bu işlem yapılarak havası alınmış olur.